Merhaba, şu anda Erdem Taşkınsu'yu dinliyorsunuz. Aşk acısına son vermek ve eski sevgiliyi aklınızdan çıkarmak için bu kaydı dinliyorsunuz. Eğer dediklerimi tam olarak anlar ve yaparsanız eski sevgiliyi zihninizden çıkartabilirsiniz. Zihinsel temizlik meditasyonlarımızdan en fazla yararı sağlamanız için size kılavuzluk yaparak başlıyoruz ve sonrasında meditasyon ve uygulamalara geçiyoruz. Bu meditasyon kaydında onu zihninden çıkarabilmen için sana yardımcı olacağım. Yaşadığın aşk acısının bilinçaltında temizlik meditasyonunu yapacağız. Ama önce bazı şeyleri bilmen gerekiyor. Biliyorum onu aklından atamıyorsun. Belki hep zihninin bir köşesinde ve zaman zaman aklına geliyor, seni rahatsız ediyor. Neden bu aklıma geldi diyorsun. Farkında mısın? Bazen yanlışlıkla elimizi keseriz ve yara kabuk bağlar. Ama her gün o yarayı açmaya çalışır ve deşersek o yara iyileşmez. Yani iyileştirici gücümüz çalışmaz. Acı hissetmeye devam ederiz. Ne zaman o yarayı deşmeyi bırakırız, o zaman iyileşmeye başlar. Belki izi kalır ama artık acımaz. Aşk acısında da iyileşme gücün senin içinde zaten mevcut. Çünkü bu doğamızda var. Ama sen bu yarayı devamlı deşersen iyileşmesini geciktirirsin. Yani bu durumu kabullenmemeyi ve devamlı güzel anıları hatırlarsan bu yarayı deşersin. Ben senin yaranı yok edemem ama o yarayı her gün açmaman konusunda sana yardımcı olabilirim. Ve sen o yarayı açmamayı öğrendiğinde gün geçtikçe daha iyi olduğunu fark edersin. İyileştiğini ve artık o yaranın kapandığını görürsün. Belki izi kalır ama acısı dinmiş olur. Çalışmalarımızın ilk 10 dakikasında diğer meditasyon kayıtlarımızda olduğu gibi meditatif zihinsel gevşeme yaparak başlıyoruz. Çünkü zihinsel gevşeklik halinde sana söyleyeceğim olumlamalar ve yapacağımız uygulamalar daha etkili oluyor. Ve ikinci 10 dakikada ise olumlama ve uygulamalara geçiyoruz. Şimdi başlıyoruz. Kendini rahat hissedebileceğin bir yere geçebilirsin ya da uzanabilirsin. Kendini rahat bırakabilirsin. Derin derin nefes alırken ve yavaş yavaş gevşerken derinleşebilir ve gevşeyebilirsin. Tüm bedenini hissedebilirsin. Tüm dikkatini nefes alışverişine odaklamanı istiyorum. Hoş, derin nefesler alıyorsun ve veriyorsun. Aldığın havayı ve sonra ağzından çıkan havayı yavaşça dışarı veriyorsun. Ve nefes alırken sakinlik ve gevşemeyi içine çektiğini hayal et. Ve nefesini verirken yaşıyor olabileceğin bütün gerginliği ve bütün stresi dışarı ver. Ve fiziksel bedeninin gevşemeye başladığını hissediyorsun. Ve öyle kabul ediyorsun. Rahat hissetmeye başladığını hissediyorsun.
Ve ben senin kendini zihninde doğada bir yerlerde canlandırmanı istiyorum. Sana huzur ve sakinlik veren herhangi bir yer olabilir burası. Senin muhteşem yerinde. Ve bu çok güzel ve ılık bir gün ve sen kendini huzurlu ve evrenle bir bütün halinde hissediyorsun. Güneşin ılıklığının bedeninin üzerinde parlayarak aşağı indiğini hayal et. Ve buradasın, gevşiyorsun. Güneşin sıcak ısısı tüm bedenine yayılıyor ve seni rahatlatıyor. Belki çimlerin üzerinde uzanıyorsun, belki seni rahatlatacak bir yerde yürüyorsun, belki bir ormandasın ve güneşin tüm sıcaklığı bedenini sarıyor. Zihninin özgürce kaymasına, süzülmesine ve dolanmasına izin vererek zihnin istediğin yere gidiyor. Zihnine düşünceler gelirse onları rahat bırakıyorsun, kontrolü bırakıyorsun. Doğadaki seslerin görüntülerine eşlik ettiğini hayal et. Belki dalga sesleri veya belki hışırdayan çalılar ya da yavaşça akan küçük bir dere. Bulunduğun yere bağlı olarak sen rahatça dinlendikçe ve zihnini boşalttıkça bu huzur ve rahatlık, sakinlik ve sessizlik duygularından zevk alabilirsin ve rahatlayabilirsin. Burası senin yerin, burası senin mekanın. Doğanın içinde en doğal ve en rahat halindesin. Şimdi güzel mavi bir gökyüzüne bakıyorsun. Mavinin çok hoşlandığın muhteşem bir tonu ve hayalinin içine yumuşak, tombul, beyaz bir bulut getir. Ve bu bulut senin tarafına doğru geliyor gökyüzünden. Dev bir beyaz şeker topağı gibi ya da yumuşacık sıcak bir yorgan gibi yavaşça süzülüyor, salına salına sana doğru geliyor. Seni muhteşem bir gezintiye çıkarmak için. Mükemmel bilinçaltı zihninin krallığına doğru bir yolculuk bu. Bulut kendisini senin bedeninin etrafında doluyor. Anne kucağındaki gibi bir bebek seni sarıyor. Bulut kendisini senin bedeninin etrafına doluyor. Anne kucağındaki bir bebek gibi seni sarıyor. Güvende ve emin, sıcak ve rahat ve garip bir şekilde o kadar yumuşak bir bulut ki o, gökyüzünde daha yükseldikçe sen içine adeta gömülüyorsun ve daha da gevşiyorsun. Bu güzel günde yukarıya doğru yükseldiğini hissediyorsun. Şimdi havanın içinde bu muhteşem derecede rahatlatıcı bir his, öyle değil mi? Oradan oraya taşınmana ve yükselmene izin ver. Bugün gibi güzel bir günde ve böyle bir yaz esintisinin içinde.
Aşağıda kalan yeryüzüne baktığında kibrit kutusu büyüklüğündeki köylerin etrafa dağılmış olduğunu görüyorsun. Küçük vadiler, tepeler, etrafından geçen yollar ve küçük dereler veya nehirler ve sen özgürce havada süzülüyorsun. Taşınmana izin veriyorsun. Olağanüstü güvende, rahat ve çok rahat, çok gevşemiş hissediyorsun. Bu bulut seni nereye gitmek istersen oraya taşıyabilir. Ve bu yüzden en rahat olduğun, en keyif aldığın yeri seçiyorsun. Ve o tarafa doğru yol almaya başladığını hisset bu muhteşem günde. Ve hazır olduğunda ve kendini orada hissettiğinde alçalmaya başladığını, indiğini hisset. Gittikçe daha ve daha da rahatlıyorsun. İçinde bulunan o inanılmaz rahat yere süzülerek, özgürce, alçalarak iniyorsun. Ve sen yere konduğunda bulut açılmaya başlıyor. Senden ayrılıp da nasıl havaya yükseldiğini gözlemle ve bulut genişlemeye başlıyor. Ve biraz daha uzaklaştığında eski sevgili adını göreceksin. O harflerin nasıl oluşturduğuna bak. Evet, bu doğru. Eski sevgili adı bir bulutta yazılı. Harflerini gör. İşte bu eski partnerinin adı bir bulutta yazılı ve yumuşak bir esinti bulutunu dağıtmak için geliyor. Bulutun nasıl dağılıp uçtuğunu gör. Nasıl saçıldığını ve bulut dağıldıkça o kişinin isminin de nasıl dağılıp yok olduğunu gör. Ve adı görünürden kaybolurken sanki artık hiç onun adı yok. Önemli olan tek şey bu. Mükemmel, rahatlatıcı, gevşeklik ve sakinlik hissi. Ve şimdi sen her zamankinden daha derine gidiyorsun. Hoş bir şekilde gevşiyorsun. Bilinçaltı zihnin benim olumlamalarımı almaya hazır hale geliyor ve uygulamalarımızı yapmaya hazır hale geliyor. Ve nefes aldıkça gevşiyorsun. Zihninden o kişinin ismi bulutun adeta dağılması gibi silinmeye başlanıyor. Şimdi benliğini de ve seninle olan bağını da ortadan kaldıracağız. Zihnimizdeki benliğinden de özgürleşelim. Şimdi kişinin ismi zihninden dağılmaya başladı. Bulutun dağılması gibi her geçen gün o kişinin ismi de zihninden dağılmaya, uzaklaşmaya ve dağılmaya başlayacak.
Fiziksel olarak bağımız koptuğu halde bilinçaltında zihinsel olarak bağlar kopmaz ve bu yüzden o kişiyi zihnimizden uzaklaştırmakta zorluk yaşarız. Zihninden de özgürleştirmek için bağları koparman gerekiyor. Şimdi yapacağımız uygulamada söyleyeceklerimi hissetmeye çalış. Bilinçaltı zihnimizde sanki bir bebeğin bağlı olduğu gibi göbek bağı gibi bağlar vardır. Bu sevgilimize, annemize, babamıza, arkadaşlarımıza olan bağlar adeta göbek bağı gibi bağlardır ve her biri farklı kalınlıktadır. Bağ dediğim zaman bunu böyle algılayabilirsin. Şimdi eski sevgiliyi zihinsel olarak karşında gör. İlişki bitmiş olmasına rağmen o kişiyle aranda nasıl bir bağ var? Nasıl bir şekil alıyor? Bu bağın şekli neye benziyor? Biçimi nasıl? Bir ip gibi mi? İnce tel gibi mi? Halat gibi mi? Onu hisset. Sana ne kadar uzaklıkta bu bağ? O kişi sana ne kadar uzaklıkta ve aranda nasıl bir bağ var? Bunu hissetmeye çalış ve bu bağı bulmaya çalış. Eğer bir bağ olmuyorsa zihninden de zaten bağları koparmışsın demektir. Nefes al, derin gevşe ve bir sonraki olumlamalara kadar nefes almaya devam et. Eğer bu bağ varsa bu şekil neye benziyor? Biçimi nasıl? Bunu fark et. O bağı neyle kesebilirsin? Bunu da düşünmeye başlamanı istiyorum. Büyük bir makas, büyük bir bıçak ya da bir testere. Şimdi o bağı keseceğiz ve 3 dediğimde o kişiyle aranda bağı keseceksin. Yavaş yavaş başlıyoruz. 1, 2 ve 3. Kesmeye başlıyorsun. Devam ediyorsun kesmeye. Çok güzel. Ve sen bir taraftan o bağı keserken o ilişkinin sende oluşturduğu tüm değerleri kendine katıyorsun. Bu belki şefkat olabilir, belki sevgi ya da güven ya da belki değerlik duygusu. Tüm bu değerler renkli enerji titreşimleriyle bedenine doluyor. Sen bir taraftan bu bağı keserken bir taraftan bu ilişkiden aldığın tüm değerler senin içine doluyor. Ve o kişi bağı kestiğin anda siyah beyaz bir resim karesi gibi zihninden uzaklaşırken o bağı kesiyorsun. Harika.
Kestiğin bağın ucunu şimdi gör. Kestiğin bağın ucu boşlukta olacak. Ve şimdi gelecekteki ideal ve gelişmiş, daha iyi, daha bilinçli, daha akıllı, daha olgun kendine bir bağ oluşturarak bağlıyorsun. Yani kendini kendi idealine bağlıyorsun. Kendi olgunlaşmış, bu ilişkiden bilinçli bir şekilde aldığı dersleri fark eden kendine bağlıyorsun. Çok güzel. Ve seninle artık kendi aranda çok güçlü bir bağ oluyor. Kimsenin sevgisine, sana vereceği değere, saygıya muhtaç değilsin. Kimse için, kimsenin sevgisi için sevgi dilenciliği yapmıyorsun. Sadece sen kendini seviyorsun, kendine değer veriyorsun ve kendine saygı gösteriyorsun. Ve sen bunları kendine verdiğin müddetçe insanlar da seni sevmeye başlıyor ve değer vermeye başlıyor. Çünkü sen önce kendine değer veriyorsun ve saygı gösteriyorsun ve bunu kimseden beklemiyorsun ve onların yokluğuyla da bu değerleri, bu duyguları kaybetmiyorsun. Çünkü bu değerleri sen kendi içine kendin veriyorsun. Her geçen gün içsel gücünün uyandığını daha çok fark ediyorsun. Kendin ve başkalarıyla daha barışıksın ve her gün yaptığın işe, gittiğin yere, çevrende olup bitene derin bir ilgi duyuyorsun. Dikkatini olumlu ve fark yaratacak şekilde kendi üzerinden çekip başka kişilere, başka işlere, hep denemek istediğin hobilere yönlendiriyorsun. Bunun sonucunda daha verimli düşünebiliyorsun. Yaptığın işe daha kolay odaklanıyorsun. Gerçekten dikkatini çevrenden tamamen soyutlayıp dikkatini bütünüyle yaptığın işe verebiliyorsun. Bu sırada acil bir durum meydana gelirse bununla sakin ve becerikli bir şekilde kolayca baş edebiliyorsun. Şimdi zihninden ismini sildiğimiz ve bağları kopardığımız kişinin düşünceleri bir siyah beyaz resim karesi gibi artık zihninden uzaklaşıyor. Eğer onunla ilgili anılar, eğer onunla ilgili birliktelikler, hatıralar zihnine gelecek olursa onları zihninde siyah beyaz resim karesine dönüştürüyorsun. Siyah beyaz resim karesi gibi zihninden hemen soluklaşarak uzaklaştırıyorsun ve bunu yaptıkça her geçen gün soluklaşan resimler gibi, her geçen gün sönen bir ateş gibi soluklaşıyor ve zihninden uzaklaşıyor. Negatif zihinsel birlikteliklerden kendini ayırıyorsun ve hayatın neşeyle dolu ve tatmin edici oluyor. İstenilmeyen hatıralar çabucak soluyor, kayboluyor ve sen sükunet içinde tamamen sakinsin.
Sen kendine güvenen, kendi kendine yeterli, bağımsız birisin. Negatif birine hem ihtiyacın yok, hem de hayatında böyle birini istemiyorsun. Şimdi aklen bunun farkındasın. Siliyorsun. O kişinin istenilmeyen hatıraları artık seni etkileyemez. Çünkü sen onları artık nasıl göndereceğini biliyorsun. Ve sen huzur içinde ve onlardan tamamen ayrı olduğun için diğer insanların sözcüklerinin ve hareketlerinin sana hiçbir etkisi yok. Şimdi sana doğru yaklaşmakta olan ilahi, iyileştirici beyaz bir ışık düşünüyorsun ve bu ışık sana doğru yaklaşıyor. İyileştirici beyaz ışık şimdi seni çevreliyor ve güçlü bir şekilde senden etrafa taştığını hissediyorsun. Zihnin, bedenin ve ruhun mutluluk içinde sakin, rahatlamış ve kontrollüsün. Sen yaşamındaki olumsuz birlikteliklerden kendini ayırıyorsun. Olumsuz birliktelikler ve istenmeyen hatıralar artık seni etkilemiyor. Çünkü sen kendinden emin bir kişisin. Olumsuz hatıraların veya düşüncelerin artık seni etkilemesine izin vermiyorsun. O kişiyle ilgili herhangi bir gelecek düşüncesi ya da birliktelik artık sana daha fazla sıkıntı vermeyecek. Onlar geçmişte seni etkilemiş olsalar bile artık şimdi üzerinde herhangi bir etkileri yok ve gelecekte de olmayacak. Çünkü sen artık ne yapacağını biliyorsun. Kendinden emin ve kontrollüsün. Anılar, hatıralar gelecek olursa onları siyah beyaz bir resim karesi gibi zihninden gönderiyorsun, soluklaştırıyorsun ve uzaklaştırıyorsun. Yarayı açmayı bırakıyorsun, yarayı deşmeyi bırakıyorsun. Yara kapanıyor ve iyileşiyorsun. Senin üzerinde hiçbir hatıranın etkisi yok. O kişinin etkisinin kaybolmasına izin veriyorsun. Gün geçtikçe etkisi kayboluyor. Onun etkisi kayboldukça yeni ve heyecan verici durumları ve yeni gelişmeleri dört gözle bekliyorsun. Sen şimdi yeni ilişkilere başlamak için özgürsün, hafifsin. Yeni arkadaşlarla tanışmak için ve geçmişten gelen herhangi bir etki olmadan, sınırlamalar olmadan ve yeni ilgi alanlarına sahip olmak için özgürsün. Sen güçlüsün, kendinden eminsin ve özgüveni yüksek bir kişisin. Şimdi artık hayatının pozitif ve mutlu bir biçimde geçme zamanı. Tüm bunlar sonucunda hayatındaki olayları çok daha olumlu bir ışık altında görebildin. Her şeyi daha kolay fark ediyorsun. Gündelik olaylarla daha sakin ve rahat bir biçimde hiç olmadığı kadar kolaylıkla ve üretkenlikle başa çıkıyorsun. Her geçen gün yaşam enerjin artıyor. Geçmişinle barışıksın, kendinle barışıksın. Duygusal olarak dingin ve sakinsin ve her geçen gün içsel gücün açığa çıkıyor.
Kendine daha çok güveniyorsun. Yeteneklerine ve hayatla baş etme gücüne daha çok güveniyorsun. Bunları rahatlıkla ve sakinlikle hayatında uyguluyorsun. Hayat amaçların daha netleşiyor. Ne istediğini biliyorsun. Yürekten arzuladığın hedeflerin için emek vermekten keyif alıyorsun. Hayata bakışın her geçen gün olumlu oluyor ve böylece düşüncelerinin hayatına daha olumlu insanları, daha güzel ilişkileri çektiğini fark ettikçe inancın ve azmin de artıyor. Zihin gücün, emek ve inançla hayatında istediğin her şeyi başarabilirsin. Artık olumlu bir enerji yaydığın için hayatında olumlu şeyler oluyor. Bundan böyle olumlu düşünen ve hayata olumlu bakan bir insansın. Başardıkların için kendini takdir ediyorsun. İyiliği, güzelliği, başarıları ve sevgiyi ve değeri de hak ediyorsun. Sen değerlisin, biriciksin, biricikliğinin farkındasın. Yeteneklerini ve ne kadar güçlü olduğunu her geçen gün daha çok fark ediyorsun. Her geçen gün daha çok fark ediyorsun. Ve şimdi 5 dediğimde gözlerini açıyorsun ve zihinsel meditasyonundan çıkıyorsun. Daha dinç, daha enerjisi yükselmiş bir şekilde uyanarak devam ediyorsun. Evet, 1. Enerjin artıyor. 2. Meditasyonumuz boyunca söylediğim tüm olumlamalar içinde. 3. Ayaklarını ve bileklerini oynatabilirsin. 4. Derin bir nefes al ve nefesini ver. Ve 5. Gözlerini açıyorsun. Eski sevgiliyi unutma meditasyonunun sonuna geldik. Lütfen şunu unutma. Kendini daha iyi hissetmek istiyorsan sevgiyi de saygıyı da başkalarından bekleme. Önce kendinden bekle. Çünkü önce sen kendini sevebilir ve değer verebilirsin. Ve böyle olursa kimsenin sevgisi ve saygısına muhtaç olmazsın. Sadece çevrene sana huzur veren, sana mutluluk veren insanları tutabilirsin. Sana gerçekten samimiyetle, iyi niyetle yaklaşan insanları çevrende tutabilirsin. Onlarla paylaşımlarda bulunabilirsin ve daha seçici olabilirsin. Ve bunları daha iyi yapabilmen için YouTube kanalımızda çekeceğimiz ücretsiz kişisel gelişim eğitim videoları sana yararlı olabilir. Bu videolar daha mutlu olman için ve kişisel gelişimini daha üst noktalara taşıman için tamamen ücretsiz içerikler. Bu hizmetimizden kanalımıza abone olarak yararlanabilirsin. Doğru ilişkiyi çekmek için çekim yasası meditasyonumuzu dinleyebilirsin. Ayrıca daha mutlu ve pozitif olmak için diğer meditasyon serilerimizi de kanalımızdan bakabilirsin. Ve ilerleyen çalışmalarımızdan da haberin olması için kanalımıza abone olabilir. Eğer hoşuna gittiyse videomuzu beğenebilir ve yorum yapabilirsin. Sevgiyle hoşça kal.